Getirdiği gibi milli iradenin gaspı ne de demokratik standartların aşağı çekilmesine yönelik yapılmış bir terörle mücadele operasyonu. Bu aslında tamamen Türkiye'nin müreffeh ve huzurlu bir geleceğe ulaşması adına, Türkiye adına yapılması gereken bir şey. Yani terörle siz mücadele edecekseniz, eğer bu kararlılığı göstermek istiyorsanız dağlarda teröristle silahlı mücadeleye devam edeceksiniz. Bunun ön şartsız ve koşulsuz zaten devam ettiğini görüyoruz ama bir taraftan da terörle dağlarda mücadele ederken diğer taraftan onlara şehirlerde nefes olmaya çalışan, onların propagandasını üreten, onlara propagandalar vasıtasıyla destek olan, hatta üye olma noktasına kadar gelip onlara belli başlı istihbaratlar sağlayabilecek noktalara gelinen yerlerde de devletin elbette ki müdahale etmesi gerekiyor. Yani bu süreç Sayın Devlet Bahçeli'nin 1 Ekim'de elini uzatarak başlattığı, yani süreç olarak ismini de nitelendirmek istemiyorum ama bu milli birlik ve kardeşlik ortamının geliştirilmesi, iç cephenin güçlendirilmesine yönelik atılan adım ve alınan tarihi inisiyatif aslında terörle mücadelenin daha da hız kazanarak devam edeceğini bize gösteriyor. Yani Türkiye eğer iç cepheyi sağlamlaştırmak istiyorsa, böyle bir adım atılmak isteniyorsa sizin bu iç cepheyi ortadan kaldırabilecek parazitleri de bertaraf etmeniz lazım. Bu parazitlerden bir tanesi terör. Yani terörle mücadele etmek zorundasınız. İkincisi de yani